Demin rahmetli Volkan Konak'tan İki Karpuz Bir Koltuğa Sığar Mı adlı anonim türkümüz var. Hangi yöreye ait tam bilmiyorum. Bana Ege yöresi gibi geliyor da belki İç Anadolu'ya da yakın bir tınısı var yani bu türkünün. Ta beni eskilere götürdü, çocukluğuma götürdü. 70'li yılların sonuna, 80'lerin başlarına götürdü. O zaman köyümde, Antalya'nın Elmalı ilçesine bağlı Yuva kasabasında, şimdi mahalle oldu da Yuva kasabasında böyle düğünlerde çok çalınan bir türküydü. Hatta o zaman köyümüzün zenginleri Finike'nin Yuvallar köyünden roman ekibi getirirdi. Yani böyle bir grup, yani kemanda rahmetli Mesut amca, klarnette Hamza abi, cümbüşte Muhsin abi, darbukatörde Esmer bir amca vardı ama ismini hatırlayamıyorum. Bu rahmetli, bunların hepsi de rahmetli olmuş kişiler. Mekanları cennet olsun. Köyümüzün fakirleri de tabii grup, roman ekibi getiremezdi. Köyün bizim yerel sanatçımız vardı. Çalgıcımız demeyeceğim, sanatçımız vardı. Çımbır Nadir lakaplı Nadir Aydın. O da elektro bağlamasıyla köyün garibanların düğünlerini yapardı. Ve rahmetli bizim köyümüzün Tatturmuş adlı bir <clears throat> amcamız vardı. Rahmetli oldu. Mekanı cennet olsun. Kekeme olmasına rağmen bu İki Karpuz Bir Koltuğa Sığar Mı türküsünü çok süper söylerdi. Yani ne bileyim, artık yaşlanıyor muyum, andropoza mı giriyorum, o günleri aklıma geldi. Yani gözlerim buğulandı. Yani artık o yılları, o rahmetlileri anıyoruz. Artık yıllar geçtikçe, insanlar yozlaştıkça o insanların değerleri bir kat daha artıyor. Rahmetli Çımbır'ın, ona darbukada eşlik eden belediye çalışanı rahmetli Hatip Mustafa'nın, yine sağ, Allah uzun ömür versin, bağlamada elektro bağlamacı Saffet Akman abim. Ona darbukasında eşlik eden yine Allah uzun ömür versin Nevzat abim. İşte o roman ekibindeki Mesut amcalar falan hepsi kaliteli insanlardı. Köyümüzün de işte Tatturmuş gibi, Eğri Musa gibi böyle alemi seven, içkiyi seven, düğünlerde çok güzel halk oyunlarını oynayan amcalarımız, dayılarımız, ölmüşlere rahmet diliyorum. O günleri özlüyorum. Herhalde büyük bir ihtimalle <laughs> ben yaşlanıyorum. Sevgiler, saygılar.